Arkadaşlar, son bugünlük son videomuza devam edelim. Bu parçada sözü edilen toplumsal eşitsizlik sosyolojide aşağıdaki kavramlardan hangisine karşılık gelmektedir? Bütün toplumlarda maddi varlık ya da servet birikimi, siyasi güç ve toplumsal saygınlık, eğitim düzeyi, e, mesleki statü gibi çeşitli ölçütlere göre farklılık gösteren ve bu ölçütler çerçevesinde bir arada düşünülen insanların oluşturduğu sınıflar bulunur. Arkadaşlar sınıf dediği an neyi düşüneceksiniz? Tabakalaşma. Yani alt sınıf, üst sınıf, orta sınıf dediğimiz durumlar. Onun için Edirne. Bir diğer soru. Buna göre günümüz bireylerinin konum ve yaşam düzeyi farklılıklarının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Sanayi toplumunda ortaya çıkan açık sınıf tabakalaşmasıyla birlikte toplumsal hareketlilik de hızlanmıştır. Demokrasinin gelişmesiyle de bu sistem bireye çok sayıda hak ve özgürlük, yasalar önünde eşitlik tanımakta ve herkes istek, çaba ve yetenekleri oranında bulundukları tabakalarını değiştirebiliyorlar. Demiş ki dünya nüfusunun yüzde sekseni dünya zenginliğinin sadece yüzde otuzunu paylaşıyor. iki bin yedi verilerine göre baktığımızda ise dünyadaki altmış bir milyon kişinin toplam geliri dünya nüfusunun yarısının toplam gelirine eşit durumdadır. Dünya çapındaki bu sorun tek tek ülkeler içinde geçerli olup insanların konum veya yaşamlarını önemli farklılık oluşturmaktadır. Toplumsal gelirlerden eşit pay alınamamasından kaynaklı Edirne arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri kent toplumları için söylenebilir? İş bölümü ve örgütlenmeye dayalı yerleşim yeridir. Evet. İnsanlar arasında ilişkiler sıcak ve samimidir. Hayır. Yaşam fiziksel çevrenin etkisinin altındadır. Hayır. Heterojen bir kültür yapısı vardır. Çok karışmıştır arkadaşlar. Gruplar karmaşıktır. bir ve üç diyoruz. Evet. Bu parçaya sosyolojik açıdan değerlendirildiğinde hangisi söylenemez? Bir otobüs durağında yaklaşık on kişi vardır. Hiçbir, hiçbiri birbirini tanımamakta. Bekledikleri toplu taşıma aracı gecikmiş. Bunun üzerine içlerinden birisi cesareti toplamış ve demiş ki arkadaşlar nereye gidecekseniz bir taksi tutalım. Ücretini kendi aramızda paylaşalım ve demiş gidelim demiş. Duraktaki bekleyen üç kişi de bu durumu kabul etmiş. Aynı yöne gideceklerini söylemişler ve öneriyi kabul edip taksiyi çevirip binmişler gitmişler gidecekleri yere. Hangisi söylenemez demiş. Bakın soru kökünü iyi okursak kaybetmeyiz soruyor. Taksi tutanlar arasında mübadele tipi toplumsal etkileşim vardır. Arkadaşlar mübadele alım satım. Al gülüm, ver gülüm. Ama böyle bir durum yok. Herkes para vermiş. Kimsenin kimseye bir takas durumu yok. on birinci soruda buna göre dikey hareketlilik. Arkadaşlar yatay hareketlilik yana doğru, Dikey hareketlilik ise üstten aşağıya doğru bir yaşamda değişimler oluyor. O zaman dikey hareketlilikte alt bir durumdayken sınıf farklılıkları gözetlenebiliyor. Ama yatay hareketlilikte ise aynı işi şoförse belediye otobüsünün şoförlüğünü yapıyorsa bu sefer de halk otobüsünün şoförlüğünü yapar gibi yatay hareketlilikken dikey hareketlilik bir mühendisin bir belediye başkanı olması, bir başbakan olması, bir milletvekili olması gibi ya da farklı bir e, yaşam tarzına geçiş olması, bireyin yaşam standardına önemli fark oluşturması dikey hareketliliği yatay hareketlilikten ayıran bir özelliktir arkadaşlar. Cevap A diyeceğiz.